Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Yunanistan'dan istediğim iki konu var. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İstanbul'da Hazreti Ali Camii'nde Cuma namazının ardından açıklamalarda bulundu. Tahıl Koridoru Anlaşması hakkındaki soruyu yanıtlayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Sayın Putin'i Ağustos ayı içerisinde Türkiye'de misafir etme hazırlığımız var. Tahıl koridorunun uzatılması konusunda hemfikiriz. Birleşmiş Milletler'den de Sayın Guterres, Sayın Putin'e bir mektup gönderdi. Temenni ediyorum ki bu mektupla bizim ve Rusya'nın müşterek gayretleriyle Tahıl Koridoru uzlaşmasının temini sağlanacaktır dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.